Ve Allah'ın da istediği budur. Allahu Teala bunu kendisi istiyor. Hepinizin namaz sureleri arasında okuduğunuz li ilafi kureyşin sure-i celilesinde fel ya'budu rabbe hazel beyt ellezi et'amehum min du'in ve amenehum min ayetini okuyorsunuz. Ne demek manası? Açın tefsire bakın. Felyabudu ibadet etsinler. Kime ibadet edeceksin? Rabbe hazel beyt. Şu siyah örtüyle örtülü bulunan Kabe adındaki binanın, beytin sahibi olan Allah'a ibadet etsinler. Felyabudu rabbe hazel beyt. Beyt, Beytullah demek. Beytullah Allah'ın evi. Ellezî min cu'in Öyle bir Allah ki Rabbil alemin ki eğer hakkıyla ona ibadet eder onun nizamına, onun kitabına, onun ahkamına, onun sistemine itaat eder, teslim olursanız min hummincujun sizi bütün açlıklardan kıtlıklardan yokluklardan mutlaka koruyacaktır. Allah öyle söylüyor. Etame yuteginu itiam doyurmak demek doyurmak doyurmak e sizi doyuracak diyor Cenab-ı Hak. Demek ki bugünkü Müslüman ülkelerin açlığının kıtlığının, yokluğunun başında hakkıyla Allah'a ibadet etmediklerinin manası bu ayette yatıyor mu yapmıyor mu? Yatıyor. <laughs> hakkıyla Allah'a ibadet edildiği zaman iktisadi kriz olmaz. Ekonomik kriz diyorlar. Bakın Türkiye korkunç şekilde ekonomik krizin içine girdi mi girmedi mi? Bunu herkes görüyor. Şu kadar çocuğa sor vallahi biliyor. Felya'budu rabbehezel beyt ellezi et'amahum min ju'in Cu' Arapça açlık demek. Ekonomik kriz demek yani. Çünkü ekonomiden gaye insanın doyması, mutlu olmasıdır. Mümkün değil. Mutluluk, İnsanın maddi ve manevi doymasıyla tecelli eder. Hem maddi doyuma ulaşacaksınız hem de manevi doyuma ulaşacaksınız. Manevi olarak ruhi, ahlaki, vicdani işe kanaatleri itibariyle doyuramadığınız, besleyemediğiniz bir adam trilyonların sahibi de olsa günün birinde canına kıyıyor mu, kıymıyor mu? Kıyıyor. O da manevi açlık içinde. Hem maddi açlığını tatmin edeceksiniz insanların hem de manevi açlığını. İkisi birden olacak. Birisini yapar da öbürüs ihmal ederseniz mutluluk mümkün değildir. Hem maddi hem manevi. Çünkü insanın yapısı iki temel esasa bağlanmıştır. Birisi bedeni, öbürüsü söyleyin ruhu. Ruh diye bir şey var. Bunu kim da bilir. Bedenin nasıl ki ihtiyacı varsa ruhun da ihtiyacı var mı yok mu? Olmaz olur mu? O da muhtaç. Ruhun da bütün ihtiyacı huzuru, tatmini, ibadettir. Allah'a teslim olmaktır. Başka bir bunun manası yoktur. Ruhun gıdası ibadettir. Bedenin gıdası da beslenmedir vitaminler ve sahir gıda maddeleri ikisi beraber olacak. Birisi var öbürü yok. Mutluluk olmaz. Fel <laughs> ya'budu <laughs> ibadet etsinler. Ramazan'da görüyorsunuz gündüzüyle gecesiyle ibadet kavramı daha da açık hale daha da belirgin hale geliyor. Hatta görüyorsunuz İslam'a İnanmadıkları halde İslam'a karşı oldukları halde bazı gazeteler ve gazeteciler Ramazan'da Müslümanlara şirin görünmek için bazı tedbirler alıyorlar mı almıyorlar mı? İbadet kavramı. Fıtraten böyledir.